Gelecek ile ilgili bütün hadisler uydurmadır. Yani gelecekle ilgili olayları bildiren tüm hadisler uydurmadır. Mesela ileride İstanbul fethedilecek, ileride Mısır fethedilecek, ileride Roma, Sasani fethedilecek. Buna benzer ileride Deccal çıkacak, ileride şöyle olacak. Bütün hadisler uydurma demiş Ignaz Goldziher ve takipçisi bizim memleketimizde yaşamakta olan Mustafa İslamoğlu. Ki biz kendisiyle oturup konuşma adına haber gönderdik. Bir türlü bize cevap vermediler. Bu noktada ne dersiniz? Doğrudur. Allah Teala Kur'an-ı Kerim'in türlü türlü sayfalarında cevaplar veriyor. Hatta bununla ilgili malumatlar veriyor. Gaybı sadece Allah Teala bilir. Hatta Bakara suresinde Allah Teala o kadar zikreder ki sadece gaybı Allah bilir. Aynen bu da şefaat meselesine benziyor. Allah Teala diyor ki şefaat ancak Allah Teala izni dahilinde olur ve bu da Ayet-el Kürsi'de geçiyor. Diğer her yerde, diğer bütün ayetlerde Allah Teala diyor ki kimse şefaat hakkına sahip değil. Niye Ayet-el Kürsi'deki Allah Teala izni dahilinde o ayete gözünüzü kapatıyorsunuz? Sadece Cin suresinde Yüce Rabbimiz şöyle buyuruyor. Diyor ki alimul gaybi, Allah Teala gaybın e, bilginidir. Fela yudhiru ala gaybihi ahada. Kendi gaybına da hiç kimseyi Allah Teala galip eylemez. Yani kimseyi bu noktada malum sahibi eylemez. İlla men irteda min rasulin. Razı olduğu elçiler bundan müstesnadır. Allah Teala istediği zaman Allah Resulüne bildirir. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam da bunları bize aktarır. Demek ki gelecekle ilgili e, bildirilmiş olan hadisler Allah Teala'nın izni dahilinde gerçekleşmiş. Bu ayet üzere herhangi bir cevap eklemek zannımca abestir.